Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda yine sizlerle çeyizlik yelek modeli arayanlara veya şal modeli arayanlara, ajurlu model isteyenlere güzel bir çalışmayla geldim. Ben yine her zaman olduğu gibi önceden Alize Angora Gold'la çalıştım bu ipimi, modelimi. İnce bir ip bildiğiniz gibi ve ben bunu yine 2,5 numara şişle ördüm. Daha öncesinden çalıştım. Şimdi de sizinle 3,5 numara şişe uygun biraz daha kalın bir iple bu modelin anlatımını yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar modelimiz biraz karışık gibi görünüyor ama eliniz iki modeli yaptıktan sonra eliniz alışıyor ve su gibi akıp gidiyor diyebilirim. Model gayet güzel, hoş, şık görünüyor. Bunu bluzlara da çok güzel yakıştırıyorum ben. Bir bluzda görmüştüm zaten. Şöyle arka yüzünde göstereyim size. Çok temiz bir iş oluyor. Şimdi kalın ipimizle nasıl olacak hep birlikte yapıp görelim. Evet arkadaşlar, ben kenar ilmeğimle birlikte 35 ilmek attım şişime. Şimdi hemen modelime başlıyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Bir düz, bir dola, sağdan sola, pardon soldan sağa iki ilmeği birlikte kes. Bir ters, bir dola, 3 düz. Şimdi 3 ilmeği birlikte keseceğiz ama şu ortadaki ilmeğimiz üstte kalacak. Şimdi o yüzden de şöyle biraz gevşetiyorum bu iki ilmeği. İkisini birlikte yönlerini çeviriyorum. Üçüncü ilmeğimi düz örüyorum ve bu yönlerini çevirdiğim ilmeklerimi bunun üzerinden atlatıyorum ve 3 ilmeğimi birlikte kestim. 1 2 3 düz. Bir dola, bir ters, sağdan sola iki ilmeği birlikte kes. Bunun için de sağdan sola kesmeyi yaparken ilk ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Diğer ilmeğimi düz örüyorum ve yönünü çevirdiğim ilmeğimi üzerinden atlatıyorum. Bir dola, bir düz, bir dola ve soldan sağa iki ilmeği birlikte eksilt. Bir ters, bir dola, 1 2 3 düz. Şimdi yine 3 ilmeği birlikte eksilteceğim. 2 ilmeğimin birlikte yönlerini çeviriyorum. 3. ilmeğimi düz örüyorum ve diğer yönünü çevirdiğim ilmeklerimi üzerinden atlatıyorum. 1 1 2 3 <clears throat> düz, bir dola, bir ters, sağdan sola iki ilmeği birlikte ör.
Bir dola, bir düz ve kenar ilmeği. Evet, örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. 1, 2 ters. 1, 2, 3 düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ters. 1, 2, 3 düz. 1, 2, 3 ters. 1, 2, 3 düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ters. 1, 2, 3 düz. 1, 2 ters ve kenar ilmeğimiz. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. 2 ilmeğimi soldan sağa birlikte örüp kesiyorum. Bir dola, bir düz, 1, 2 ters, bir dola, 1, 2 düz, 3 ilmeği yine birlikte keseceğiz. 2 ilmeğimin yönünü çevirdim. 3. ilmeğimi düz ördüm ve 2 ilmeğimi çevirdiğim yönlerini, çevirdiğim ilmeklerimi üzerinden atlattım. 1, 2 düz, 1 dola, 1, 2 ters, 1 düz, 1 dola ve 3 ilmeği yine birlikte kapatacağım. Yine yönlerini çevirdim 2 ilmeğimin. 3. ilmeğimi düz ördüm ve diğer ördüğüm 2 ilmeğimi üzerinden atlatıyorum ve 3 ilmeği birlikte kapatmış oldum. Bir dola, bir düz, 1, 2 ters, bir dola, 1, 2 düz. Yine 3 ilmeği birlikte kes. 1, 2 düz, bir dola, 1, 2 ters, 1 düz, 1 dola ve sağdan sola 2 ilmeği birlikte kes. Kenar ilmeği. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. 1, 2, 3 ters ördüm. 1, 2, 3 düz. 1, 2, 3, 4, 5 ters. 1, 2, 3 düz. 1, 2, 3, 4, 5 ters. 1, 2, 3 düz. 1, 2, 3, 4, 5 ters. 1, 2, 3 düz. 1, 2, 3 ters ve kenar ilmeğimiz. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. 2 ilmeğimi soldan sağa kestim. Bir düz, bir dola, bir düz, 1, 2 ters, bir dola, bir düz. Şimdi yine 3 ilmeği birlikte kes. Bir düz, bir dola, 1, 2 ters, bir düz, bir dola. Bakıyorum hemen, yanlışlık yapmak istemiyorum. Bir düz, 3 ilmeği birlikte kesiyorum. Bir düz, bir dola, bir düz, 1, 2 ters, bir dola, bir düz, 3 ilmeği yine birlikte kes. Bir düz, bir dola, 1, 2 ters, bir düz, bir dola, bir düz ve sağdan sola 2 ilmeği birlikte kes. Kenar ilmeğimiz. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. 1, 2, 3, 4 ters. 1, 2, 3 düz. 1, 2, 3 ters. 1, 2, 3 düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ters. 1, 2, 3 düz. 1, 2, 3 ters. 1, 2, 3 düz. 1, 2, 3, 4 ters ve kenar ilmeğimiz. Evet, örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. 2 ilmeğimi birlikte soldan sağa kestim. 1, 2 düz, 1 dola, 1 düz, 1, 2 ters, 1 dola, 3 ilmeği yine birlikte kes. Burada arkadaşlar bu 3 ilmeği kesiyorken ortadaki ilmeğimiz her zaman üstte olsun. Buna dikkat edin. 1 dola, 1, 2 ters, 1 düz, 1 dola, 1, 2 düz, 3 ilmeği yine birlikte kapat.
1, 2 düz, 1 dola, 1 düz, 1, 2 ters, 1 dola, 3 ilmeği yine birlikte kes, 1 dola, 1, 2 ters, 1 düz, 1 dola, 1, 2 düz ve 2 ilmeği birlikte sağdan sola kes, kenar ilmeği. Evet, örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ters. 1, 2 düz. 1 ters, 1 düz, 1 ters, 2 düz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ters. 1, 2 düz, 1 ters, 1 düz, 1 ters, 1, 2 düz, 1, 2, 3, 4, 5 ters ve kenar ilmeğimiz. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. 2 ilmeğimi soldan sağa kestim. 1, 2, 3 düz, 1 dola, 1 ters, 2 ilmeğimi sağdan sola kesiyorum. 1 dola, 1 düz, 1 dola, soldan sağa kes, 1 ters, 1 dola, 1, 2, 3 düz, yine 3 ilmeğimi birlikte kesiyorum. 1, 2, 3 düz, 1 dola, 1 ters, 2 ilmeği sağdan sola kes, 1 dola, 1 düz, 1 dola, 2 ilmeği soldan sağa kes, 1 ters, 1 dola, 1, 2, 3 düz ve 2 ilmeği Sağdan sola kes, kenar ilmeği. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. 1, 2, 3, 4 ters. 1, 2, 3 düz. 1, 2, 3 ters. 1, 2, 3 düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ters. 1, 2, 3 düz. 1, 2, 3 ters. 1, 2, 3 düz. 1, 2, 3, 4 ters ve kenar ilmeğimiz. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. 2 ilmeğimi birlikte soldan sağa kesiyorum. 1, 2 düz, 1 dola, 1, 2 ters, 1 düz, 1 dola, 3 ilmeği birlikte kes, 1 dola, 1 düz, 1, 2 ters, 1 dola, 1, 2 düz, 3 ilmeği birlikte kes, 1, 2 düz, 1 dola, 1, 2 ters, 1 düz, 1 dola, 3 ilmeği birlikte kes, 1 dola, 1 düz, 1, 2 ters, 1 dola, 1, 2 düz ve 2 ilmeği birlikte sağdan sola kes, kenar ilmeği. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. 1, 2, 3 ters, 1, 2, 3 düz, 1, 2, 3, 4, 5 ters, 1, 2, 3 düz, 1, 2, 3, 4, 5 ters, 1, 2, 3 düz, 1, 2, 3, 4, 5 ters, 1, 2, 3 düz, 1, 2, 3 ters, kenar ilmeği. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. 2 ilmeğimi birlikte soldan sağa kesiyorum. Bir düz, bir dola, 1, 2 ters, 2 ters, bir düz, bir dola, bir düz. 3 ilmeği birlikte kes.
Bir düz, bir dola, bir düz, 1, 2 ters, bir dola, bir düz, 3 ilmeği birlikte kes. Bir düz, bir dola, 1, 2 ters, bir düz, bir dola, bir düz, 3 ilmeği birlikte kes. Bir düz, bir dola, bir düz, 1, 2 ters, bir dola, bir düz ve sağdan sola 2 ilmeği birlikte kes. Kenar ilmeği. Modelimizin ilk yaprağı böyle. Bir sonraki düz yüzünde kapatacağız arkadaşlar. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyim şimdi. Kenar ilmeğimi aldım. 1, 2 ters, 1, 2, 3 düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ters. 1, 2, 3 düz. 1, 2, 3 ters. 1, 2, 3 düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ters. 1, 2, 3 düz. 1, 2 ters, kenar ilmeği. Evet, örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi aldık. Şimdi burada kalan iki ilmeğimizi yine soldan sağa kes. Bir dola, 1, 2 ters, bir düz, bir dola, 1, 2 düz, 3 ilmeği birlikte kapat. 1, 2 düz, bir dola, bir düz, 1, 2 ters, bir dola, 3 ilmeği birlikte kes. Bir dola, 1, 2 ters, bir düz, bir dola, 1, 2 düz, 3 ilmeği birlikte kes. 1, 2 düz, bir dola, bir düz, 1, 2 ters, bir dola, 2 ilmeğin birlikte yönünü sağdan sola kes ve kenar ilmeği. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir düz, Bir ters, 1, 2 düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ters. 1, 2 düz. 1 ters, 1 düz, 1 ters, 1, 2 düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ters. 1, 2 düz, 1 ters, 1 düz ve kenar ilmeğimiz. Evet arkadaşlar, modelimin yaprağının bir tanesini kapattım. Şimdi en baştaki model kurulumuna tekrar geçeceğiz bu sırada. Hemen bunu da sizinle birlikte kuralım. Kenar ilmeğimi aldım. Bir düz, bir dola, soldan sağa iki ilmeği birlikte kes. Bir ters, bir dola, 1, 2, 3 düz. Yine ortadaki 3 ilmeği birlikte kes. 1, 2, 3 düz. Bir dola, bir ters, sağdan sola iki ilmeği birlikte kes. Bir dola, bir düz, soldan sağa bir dola, soldan sağa iki ilmeği birlikte kes. Bir ters, bir dola, 1, 2, 3 düz, 3 ilmeği birlikte kes. 1, 2, 3 düz, bir dola, bir ters, sağdan sola iki ilmeği birlikte kes. Bir dola, bir düz ve kenar ilmeğimiz. Evet arkadaşlar, yine en başa döndük. Ben şimdi bir model daha kapatacağım burada. Videomuzu en başa alarak tekrar bu modeli başlayabilirsiniz. İlk sırasını ben kurdum şimdi. Devamını siz videoyu başından alarak devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bu modelimiz de böyle olacak. Ben şimdi buradan bir tane daha buradaki modelimizi kapatacağım ve nasıl göründüğünü, kalın ipimizle nasıl olduğunu sizlerle paylaşacağım. Ben bir yaprak daha tamamladım. Modelimin kalın iple görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buna da çok yakıştı. Hatta inceden daha belirgin oldu modelimiz diyebilirim. İstediğiniz örgülerinizde kullanabileceğiniz gayet güzel, hoş bir ajurlu modelimiz oldu. Şimdi hemen şöyle ince iple yaptığım modelimi de şuraya yerleştireyim. İkisi arasındaki farka Bakalım şöyle. İkisi de gayet güzel oldu. İstediğiniz örgülerinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.